Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecinde A B ile ortaklaşa yürüttüğümüz projelerle sağlık mevzuatımızı ve altyapımızı güçlendirmeye devam ediyoruz. Sağlık alanında Avrupa Birliği'ne uyum çalışmaları ve A B ile birlikte yürütülen ortak projeler halkımızın sağlık standartlarının yükseltilmesi açısından büyük önem taşımaktadır. Özellikle bulaşıcı hastalıklarla mücadele, ruh sağlığı hizmetlerinin geliştirilmesi, kanserle mücadele, göçmenlere sunulan sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesi ve laboratuvar altyapısının güçlendirilmesi gibi alanlarda A B ile birçok ortak projeyi hayata geçirdik. Bununla birlikte sınır ötesi sağlık tehditleriyle mücadelede uluslararası işbirliği ve dayanışmanın önemi Covid on dokuz salgını ile birlikte bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bu nedenle tarihi, coğrafi ve ekonomik bağlarımız bulunan Avrupa Birliği ile sağlık alanında daha fazla işbirliği yapmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki süreçte de A B ile işbirliği içerisinde halk sağlığının korunması ve küresel sağlığın geliştirilmesine yönelik projeler hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Ortak geleceğimizi Avrupa Birliği ile ortak yürüttüğümüz birçok projeyle şekillendiriyor, değerlerimizi yarına taşıyoruz.